Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Yağmur yağmasını isteriz, Allah'a dua ederiz, onu peygamberimizden öğreniriz. Kafirlere kıtlık gelmesini isteriz, Allah'a dua ederiz, nasıl dua edeceğimizi peygamberimizden öğreniriz. Rabbimiz Teala neler lütfetmedi ki bize? Ramazan ve Kurban bayramları nasıl kutlanacak, ne yapacağız peygamberimizden öğreniriz. Cuma namazını peygamberimizden öğreniriz. Ezanı, abdesti, guslü, her şeyi, namazı ondan öğreniriz ve Allah'a da hamd ederiz. İşte, işte yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın pratik uygulamalarından yeni bir ana başlıkla bazı hadisleri okuyacağız. Kitabul Küsuf, Güneş ve Ay tutulması namazları. Güneş ve Ay tutulması namazları. bin kırk numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Küsuf. Ebu Bekre şöyle der. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındayken güneş tutulması oldu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam omuzuna attığı ridasını sürüyerek mescide girdi ve biz de onu takip ederek mescide gittik. Bize orada güneş geri açılana kadar iki rekat namaz kıldırdı ve şöyle buyurdu. Güneş ve ay hiç kimsenin ölümü dolayısıyla tutulmaz. Siz bunların tutulduğunu görürseniz tekrar açılana kadar namaz kılın ve dua edin. Güneş tutulması olduğu zaman ne yapacağız? Bütün hayatı nasıl yaşayacağızın sorularını Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan, cevaplarını Muhammed Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Ve işte bir sorumuz. Güneş tutulduğu zaman ne yapacağız? Efendimiz ne diyor? Güneş tutuldu, hemen ridasını, ridasını sürüyerek mescide girdi ve iki rekat namaz kıldırdı ve buyurdular ki, güneş ve ay hiç kimsenin ölümü dolayısıyla tutulmaz. Siz bunların tutulduğunu görürseniz tekrar açılana kadar namaz kılın ve dua edin. bin kırk bir numaralı hadis, Kays, Ebu Mesud'dan bizzat duyduğunu ifade ederek şöyle der. Ebu Mesud, Nebi Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu nakletti. Güneş ve ay asla hiç kimsenin ölümü dolayısıyla tutulmaz. Bu tutulmalar Allah'ın birer ayetidir. Bu güneş ve ay tutulması Allah'ın bir ayetidir. Güneşin ve ayın tutulduğunu görürseniz kalkın ve namaz kılın. Kalkın fekumu fesallu. Yapılacak iş bu.
bin kırk iki numaralı hadis Abdullah İbni Ömer'den, ana başlık Kitabul Küsuf, güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili bir bölüm ve Buhari'nin sahihi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan haber vererek Abdullah bin Ömer onun şöyle buyurduğunu nakleder. Güneş ve ay hiç kimsenin ne ölümü ne de hayatı dolayısıyla tutulur. Fakat bu tutulmalar Allah'ın birer ayetidir. Allahu Ekber. Siz güneşin ve ayın tutulduğunu görürseniz namaz kılın. bin kırk üç numaralı hadis Muğire bin Şube. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında İbrahim'in öldüğü gün güneş tutulmuştu diye anlatmaya devam eder. Bunun üzerine insanlar güneş İbrahim'in ölümü sebebiyle tutuldu demeye başladılar. Nebi Aleyhisselam ise onların bu sözünü duyunca şöyle buyurdu. Güneş ve ay hiç kimsenin ne ölümü ne de hayatı dolayısıyla tutulur. Siz güneşin ve ayın tutulduğunu görürseniz namaz kılın ve Allah'a dua edin. Evet, İbrahim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu küçük yaşta vefat etti. O günde, o günde güneş tutuldu. İnsanlar dediler ki güneş İbrahim'in ölümü sebebiyle tutuldu. Muhammed Aleyhisselam da dedi ki hayır dedi, benim oğlumun ölümü sebebiyle güneş tutulmadı dedi. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Bir kimsenin ölümü ve doğumu sebebiyle tutulmazlar ve siz güneş ve ayın tutulduğuna şahit olduğunuz zaman namaz kılın ve Allah'a dua edin. bin kırk dört numaralı hadis Kitabul Küsuf, güneş ve ay tutulmasıyla ilgili bir ana başlık ve Buhari'nin sahihi Ayşe annemizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutulmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o anda insanlara namaz kıldırdı. Kıyamda çok uzun bir süre kaldıktan sonra rüküye gitti ve yine uzunca bekledi. Sonra kıyama kalktı ve ilk rekattaki kadar olmasa da uzun bir süre kıyamda durdu. Ardından rüküye gitti ve ilk rükû kadar olmasa da uzunca bir süre rükûda bekledi. Yani iki kıyam, iki rükû bir rekatta. Sonra secdeye vardı ve uzun bir müddet secdede kaldı. Namazın ikinci rekatını da tıpkı birinci rekat gibi kıldırdı. Namazı bitirdiğinde güneş açılmıştı. Efendimizin nasıl namaz kıldığını tekrar okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza durdu. Kıyamda, yani ayakta çok uzun bir süre kaldıktan sonra rüküya gitti. Ve yine uzunca bekledi rükuda, tesbihatını yaptı. Sonra kıyama kalktı ve ilk rekattaki kadar olmasa da uzun bir süre tekrar kıyamda durdu. Ardından tekrar rüküya gitti Ve ilk rükû kadar olmasa da uzunca bir süre rükûda bekledi. Sonra secdeye vardı ve uzun bir müddet secdede kaldı. Namazın ikinci rekatını da tıpkı birinci rekat gibi kıldırdı. Yani iki rükûlu, iki kıyamlı bir namaz. Namazı bitirdiğinde güneş açılmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazın ardından Allah'a hamd ve övgüde bulunarak insanlara hitap etti. Hutbe sırasında şunları söyledi. Bir güneş tutulması namazından sonra Efendimiz hutbe irade ettiler ve diyor ki, güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bunlar ne bir kimsenin ölümü ve ne de bir kimsenin hayatı dolayısıyla tutulur. Eğer güneş ve ayın tutulduğunu görürseniz Allah'a dua edin, tekbirler getirin, namaz kılın ve sadaka verin. Evet, güneş ve ay tutulduğunda ne yapacağız? Efendimiz buyururlar. İki rekat namaz kıldırır ama her iki rekatında iki kıyamı ve iki rükûsu var. Uzun kıyam, uzun rükûlar, uzun secdeler ve sonra bir hutbe. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bunlar ne bir kimsenin ölümü ve ne de hayatı dolayısıyla tutulur. Eğer güneş ve ayın tutulduğunu görürseniz Allah'a dua edin, tekbirler getirin, Allahu Ekber. En büyük Allah deyin. Çünkü o güneşin ve ayın sahibi de o. Namaz kılın ve sadaka verin. Evet, hem de sadaka vermemizi de istiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve her sebeple bizi duaya, namaza ve cömertliğe teşvik ediyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Hutbede şunları da söylemişti. Ey Muhammed ümmeti! Şimdi önce sanki oradakilere ve bize ve sonra ve özellikle kıyamete kadar bütün ümmetine, ey Muhammed ümmeti, kadın veya erkek Allah'ın bir kulunun zina etmesi karşısında Allah'ın gösterdiği gayret, kıskançlık sizin duyduğunuz kıskançlıktan daha çoktur. Ey Muhammed ümmeti, kadın veya erkek, Allah'ın kullarından bir kadın ya da bir erkeğin zina etmesi karşısında, yani Allah'ın izin vermediği kadın ve erkek ilişkisi yaparsa, Allah hepimizi korusun günahlardan, Allah'ın gösterdiği gayret, kıskançlık sizin duyduğunuz kıskançlıktan daha çoktur. Ey Muhammed ümmeti, eğer benim bildiğimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız.
Evet, Rabbimiz Teala kendisinin yarattığı kullarından erkek ve kadınların kendisinin izin verdiği nikahın dışında, kendisinin izin verdiği evliliğin dışında erkeklik ve kadınlık özelliklerini eğer kullanırlarsa, yanlış bir iş yaparlarsa Rabbimiz Teala hiç hoş karşılamıyor. Ve kıskançlığın da ancak haramlarda olduğunu böylece Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan bildirerek bize söylüyor. Müslümanlar nerede kıskanç olurlar? Harama düşmemeye. Nerede titiz olurlar? İnsanlar harama giderlerse. Bir kadın ya da bir erkek, Rabbim hepimizi korusun, zina ederlerse işte o zinaya Müslümanlar tahammül edemezler. Kabul edemezler. Ama helal bir hayata Müslümanlar hiçbir şey deme hakkına sahip olmadıklarını bilirler. Hayat helal yaşanmalı. Hayat nikahlı yaşanmalı. Hayat Allah'ın yasakladığı şekilde zina ile yaşanmamalı. Bunu da öğrendik Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ve son sözü ise bu hutbede: Ey Muhammed ümmeti, ey Muhammed ümmeti, ya ümmete Muhammedin, vallahi lev ta'lemune ma alemu le dahiktum kalilen ve le bekeytum ketiran. Benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Abdullah bin Amr'dan bin kırk beş numaralı hadis, Kitabul Küsuf, güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili ana başlık. Abdullah bin Amr, Buhari'nin sahihi, Nebi Aleyhisselatü Vesselam döneminde güneş tutulduğu vakit namaz insanları bir araya toplar, cemaatle namaza hazır olun diye ilan edilmişti. Evet. İnne salate camiatün. Haydi namaza, haydi namaza. Ve güneş tutulmasıyla ilgili olarak namaz kılınacak. bin kırk altı numaralı hadis. Kitabul Küsuf. Güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili ana başlık. Buhari'nin sahihi. Müminlerin annesi Ayşe, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken güneş tutulmuştu. Bunun üzerine çıkıp mescide gitti ve ashab-ı kiram onun arkasında saf tuttu. Peygamber aleyhissalatü vesselamın arkasında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekbir getirip namaza başladı ve uzun bir kıraattan sonra tekbir getirip rüküya gitti. Rükuda uzun bir süre bekledikten sonra Semi Allahu limen hamide, Allah kendisine hamd edenleri işitti deyip kalktı.
Fakat secdeye varmadı. Kıyamda ilk kıraatı kadar, okuması kadar olmasa da uzun bir süre Kur'an okudu. Sonra tekbir getirip rüküye vardı. Rükûda yine uzun bir müddet bekledi. Fakat bu rükû birinci rükû kadar uzun değildi. Sonra Semiallahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd. Allah kendisine hamd edenleri işitti. Rabbimiz hamd sana mahsustur dedi ve ardından secdeye kapandı. Bir sonraki rekatı da tıpkı birinci rekat gibi kıldı. Bu şekilde dört rekatı dört secde ile tamamladı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam namazı bitirmeden önce güneş açılmıştı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam namazı bitirmeden önce güneş açılmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz bittikten sonra kalktı ve Cenab-ı Hakk'ı layık olduğu şekilde övdü. Ve şöyle buyurdu. Ay ve güneş Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Bunlar ne bir kimsenin ölümü ne de bir kimsenin doğumu sebebiyle, hayatı sebebiyle tutulmazlar. Eğer ay ve güneşin tutulduğunu görürseniz derhal namaz kılmaya koşun. Kesir İbni Abbas, Abdullah İbni Abbas'ın güneş tutulmasıyla ilgili olarak naklettiği rivayetin tıpkısını Urve'nin Ayşe'den naklettiği rivayet gibi olduğunu söylemiş ve şunu nakletmiştir. Kesir İbni Abbas şöyle der. Ben Urve'ye kardeşin Medine'de güneş tutulduğu zaman kılınan namazın tıpkı sabah namazı gibi iki rekat olduğunu söyledi ve bunun üzerine eklemede bulunmadı dediğimde şu cevabı verdi. Doğrudur ama sünnete uygun davranmamış dedi. bin kırk yedi numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, Kitabul Küsuf, güneş ve ay tutulmasıyla ilgili ana başlık. Urve İbn-i Zübeyir, Ayşe'nin şöyle dediğini nakleder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulduğu gün kalktı ve tekbir getirip namaza durduktan sonra uzun bir süre Kur'an okudu. Ardından rüküye gidip rükûda da uzun bir müddet bekledi. Daha sonra başını kaldırıp Semiallahu limen hamide dedi. Ve daha önceki gibi yine kıyama kalktı. Bu kıyamda bir önceki kıraatı kadar olmasa da yine uzunca bir süre Kur'an okudu. Sonra rüküye gitti ve rükûda birinci rekattaki kadar olmasa da uzun bir süre bekledi. Ardından secdeye gitti ve secdede uzun bir müddet bekledi. Bir sonraki rekatı da tıpkı birinci rekat gibi kıldı. Selam verdiğinde güneş açılmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazın ardından cemaate hitap ederek güneş ve ay tutulması hakkında şunları söyledi. Ay ve güneş Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Ne bir kimsenin ölümü sebebiyle tutulurlar ne de bir kimsenin hayatı sebebiyle tutulurlar. Eğer ay ve güneşin tutulduğunu görürseniz derhal namaz kılmaya koşun. Ayrıca dua edin demişti, sadaka verin demişti, tekbir getirin demişti. Bir başka hadiste onları öğrendik. Burada da namaz.
bin kırk sekiz numaralı hadis Ebu Bekre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bunlar asla bir kimsenin ölümü dolayısıyla tutulmazlar. Ancak Allahu Teala bu tutulmalar ile kullarına korku salar. Açmayı verse ne yaparız? Güneşi bir daha doğur, tekrar güneşin var olmasına, ışık ve ısı saçmasına izin vermezse ne yaparız? Ebu Abdullah şöyle der. Abdülvaris, Şube Halid bin Abdillah ve Hammad bin Selime bu rivayette geçen Allahu Teala bu tutulmalar ile kullarına korku salar kısmını Yunus'tan nakletmemişlerdir. Ayşe annemizden bin kırk dokuz numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Küsuf'tu değil mi? Yanlış. Evet, Kitabul Küsuf, güneş ve ay tutulmasıyla ilgili ana başlık. Bir Yahudi kadın Ayşe'ye bir şey istemeye, dilenmeye gelince ona Allah seni kabir azabından korusun demişti. Ayşe, Resul-i Ekrem'e insanlar kabirlerinde azap görecekler mi diye sordu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam kabir azabından Allah'a sığındığını söyledi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam kabir azabından Allah'a sığındığını söyledi. bin elli numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah vakti bineğine binip yola koyulduğunda güneş tutulmuştu. Kuşluk vakti olduğunda da geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döndüğünde eşlerinin odalarının bulunduğu yerden geçti ve sonra namaza durdu. Sahabiler de kalkıp onun arkasında namaza durdular. Nebi Aleyhisselam uzun bir kıyam yaptı. Daha sonra rüküya gitti ve rükûda da epey uzun bir müddet kaldı. Ardından doğrulup kıyama durdu ve ilk kıyamı kadar olmasa da uzun bir müddet bekledi. Bu kıyamın ardından yine rüküya gitti ve bu rükûda da ilk rükû kadar olmasa da uzunca bir süre bekledi. Sonra rükûdan doğruldu ve secdeye vardı. Sonra yine kıyama kalktı ve ilk kıyamı kadar olmasa da uzun bir süre bekledi. Tekrar rükû, ilk rükû kadar değil ama uzun bir süre rükûda bekledi. Sonra kıyam, ilk kıyam kadar değil ama yine uzun bir şekilde kıyamda durdu. Tekrar rükû ve ilk rükû kadar olmasa da yine rükû. Daha sonra doğruldu ve secdeye gitti. Namaz bittikten sonra Allahu Teala'nın söylemesini dilediği ne varsa söyledi ve arkadaşlarına kabir azabından Allah'a sığınmalarını da emretti.
Ve arkadaşlarına sümme emarahum en yeteavvezû min azabil kabir. Ya Rabbi bizi kabir azabından koru. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisi de zaten her namazdan sonra kabir azabından Allah'a sığınırdı. İşte bu güneş tutulmasıyla ilgili kıldırdığı namazdan sonra da Müslümanlara tavsiyesi bu. Kabir azabından Allah'a sığının. bin elli bir numaralı hadis Abdullah İbni Amr'dan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulduğu zaman namaz insanları bir araya toplar. Cemaatle namaz kılmaya hazır olun diye ilan edilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu namazın bir rekatında iki defa rükû yaptı. Sonra kalktı ve bir rekat daha namaz kılıp aynı şekilde iki kez rükûya gitti. Sonra oturdu ve bu sırada güneş açıldı. Hadisin ravilerinden Ebu Seleme şöyle der. Ayşe, ben bu secdeden daha uzun bir secde kesinlikle yapmadım. Abdullah bin Abbas'tan bin elli iki numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili bölüm, ana başlık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutulmuştu. Bunun üzerine ravi Abdullah bin Abbas. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselatü vesselam namaza başladı ve kıyamda Bakara suresi okunacak kadar uzun bir süre bekledi. Sonra rüküye gidip uzun bir müddet rükuda bekledi. Doğruldu ve ilk kıyam kadar olmasa da uzun bir süre kıyamda bekledi. Yeniden rüküye gitti. İlk rükû kadar olmasa da uzun bir süre rükuda durdu. Sonra secde etti ve kalktı. İkinci rekattayız ama ilk rekatta iki kıyam, iki rükû. Bu kıyamda da ilk kıyamda kadar olmasa da uzun bir müddet bekledi. Rükû ilk rükû kadar uzun değil. Sonra kıyam, ilk kıyam kadar uzun değil. Sonra rükû, ilk rükû kadar uzun değil. Hep biraz düşürdü hepsini. Namazı bitirdiğinde güneş de açılmıştı. Tabi secde etti ve namazı bitirdi. Güne, namazı bitirdiğinde güneş de açılmıştı. Namaz bitince Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ay ve güneş Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bunlar ne bir kimsenin ölümü ne de hayatı sebebiyle tutulurlar. Eğer ay ve güneşin tutulduğunu görürseniz Allah'ı zikredin. Namaz kılın, Allah'ı zikredin, tekbir getirin, sadaka verin, dua edin. Evet, burada Allah'ı zikredin. Arkadaşları, Peygamber Aleyhisselam'ın arkadaşları, sahabiler, Nebi Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü, namazda durduğunuz yerde sanki bir şeyi alır gibi uzandığınızı gördük. Fakat sonra geriye çekildiniz diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Güneş tutulması namazda Efendimiz şöyle bir ileriye doğru gidiyor, bir şey almak istiyor gibi ve tekrar geri çekiliyor. Resulullah diyor ki, ben cenneti gördüm. Ben cenneti gördüm. Ve bir üzüm salkımı almaya uzandım.
Eğer onu alsaydım dünya durduğu müddetçe onu yiyecektiniz. Eğer onu alsaydım dünya durduğu müddetçe onu yiyecektiniz. Sonra cehennemi de gördüm. Ben bugün de gördüğüm manzara kadar korkunç bir tablo daha önce hiç görmemiştim. Allah bizi korusun. Ben cehennemliklerin çoğunun kadın olduğunu gördüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ya Resulallah bir şey alır gibi yaptın, uzandın, ne bu diye sordular. Namazın içinde Efendimiz böyle bir gidip geldi. Efendimiz şöyle cevap verdi. Ben cenneti gördüm ve bir üzüm salkımı almaya uzandım. Eğer onu alsaydım dünya durduğu müddetçe onu yiyecektiniz. Sonra cehennemi de gördüm. Ben bugün de gördüğüm manzara kadar korkunç bir tablo daha önce hiç görmemiştim. Ben cehennemliklerin çoğunun kadın olduğunu gördüm. Sahabiler bunun sebebini sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inkarları sebebiyle buyurdu. Ashab, onlar Allah'ı mı inkar ediyorlar diye tekrar sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kocalarına karşı nankörlük ediyorlar. Kocalarına karşı nankörlük ediyorlar. Yapılan iyiliği inkar ediyorlar. Sen onlardan birisine dünyaları bağışlasan fakat daha sonra bu kadın senin bir açığını görse hemen şöyle der. Ben senden şimdiye kadar ne hayır gördüm ki diye cevap verir. İşte bu ahlakta olanlar cehenneme gider anlamında Efendimiz bu sözleri söyler. Tekrar okuyorum. Ya Resulallah, o kadınlar hangi inkarları sebebiyle cehennemlik oldular? Yani küfür mü ediyorlar, Allah'ı mı inkar ediyorlar? Efendimiz hayır hayır diyor. Kocalarına karşı nankörlük ediyorlar. Küfranı nimet. Yapılan iyiliği inkar ediyorlar. Sen onlardan birisine dünyaları bağışlasan fakat daha sonra bu kadın senin bir açığını görse hemen şöyle der. Ben senden şimdiye kadar ne hayır gördüm ki. Saliha kadınlar ise fessalihatu kanitatun Nisa suresinde Rabbim saliha kadınları kocalarına itaat eden kadınlar olarak anlatır. Ve saliha kadınlar, cennetlik kadınlar kocalarına karşı küfranı nimette bulunmazlar, nankörlük etmezler, hamd ederler, şükrederler. Bir su kocalarıyla bir kuru ekmek, bir su yeseler bile elhamdülillah, elhamdülillah derler ve böylece cennete giderler. Kocalarına karşı nankörlük yapanlar ise cehenneme giderler. Şimdi bu hadisten bunu anladık. Peki biraz daha işi genelleştirelim. Ya Allah'a karşı küfranı nimette olanlar ne olacak? Ya Rabbi sen bizi koru. Allah'a karşı küfranda bulunanlar, neyini gördüm diyenlerimiz ne olacak? Ya Rabbi hamdolsun sana, hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.